Nivona, Melitta kahve makinalarında kahve alma tuşuna bastığınızda kahve çıkışından su gelmiyorsa bakın gördüğünüz gibi aşağıdan geliyor. Bunun birkaç sebebi vardır. En başta demleme grubunun değişerek test yapılması gerekir. Şu an demleme grubunu değiştik. Tekrar bir kahve çıkışı alıyoruz. Şu anda kahve çıkışından su gelmeye başladı. Makinenin demleme grubundaki sorunlar genelde şu o-ringlerde problem olabilir. İki o-ringde. Şu iç kısmındaki o-ringde problem olabilir ya da cihazın içinde bir tıkanıklık olabilir eğer demleme grubundaysa. Eğer demleme grubumuz sağlamsa da bu cihazların birçoğunda kroniktir. Drenaj valve dediğimiz şu iç parça arızalıdır. Bunun içindeki contalar veya yay sisteminde sorun olmakta. Sorun olduğundan dolayı da kahveyi bu çıkıştan değil de içeri doğru boşaltmaktadır. Bu drenaj valve'in e, tamirini pek önermiyoruz. Bozulduğu zaman eğer cihazınız beş altı yıllıksa değişmesi sizin için sağlıklı sonuçlar verir. Genelde kahve vermeme sebepleri Melitta, Nivona bu tür makinalarda bu sebeptendir.